Hoş geldiniz. Yeni bir taktik videosuyla sizlerle birlikteyiz. Burada Buca kariyerimde kullandığım Zedeleyici dört iki üç birden bahsedeceğim ama sadece Buca kariyerinde de kullanmadık. Fenerbahçe kariyerinde kullandığım iki taktikten birisiydi. İlkini sizlerle paylaşıyorum. Diğeri için de yine böyle bir taktik videosu yapacağım. Hemen oyuncu rolleri ve talimatlarına geçelim. Sonra da genel olarak taktikte neleri tercih etmişiz onlardan bahsedeceğim. Kalede libero kaleci seçiyoruz. Hiçbir özel talimat yok. Libero kaleci savunma veya destek size kalmış bir şey ama savunmayı önde kurduğumuz için en düşük ihtimalle libero kaleci savunma seçmeliyiz. Artık kaleci rolü çok fazla kullanmıyorum ben. İki tane bek, standart bek hücum tercih ettik. Burada ekstra talimatlar var, ondan bahsedeceğim. Daha fazla risk al. Takım geneli zaten daha fazla risk al talimatı veriyoruz. Vermediğimiz oyuncularda da kanat forvette daha fazla risk al talimatı otomatik gelir. Derin oyun kurucuda daha fazla risk al talimatı otomatik gelir. Bu üç oyuncuda bunu seçmiyorum ama rolde var. Olmayanlara da ekstra tercih ettim. Topla içe kat et ve geniş alanda oyna. Özellikle top bizim takımdayken beklerin geniş alanda oynaması bu taktiğin zaten temel yapı taşı. İlerleyen dakikalarda neden yaptığımızı göstereceğim. Topa sahip olduğu zaman da merkeze doğru devriliyor. Ya kanat oyuncusu genişe açılıyor ya da forvetteki oyuncu bir boş alana kaçıp kendine boşluk gösterip bu oyunculardan pas bekliyor. Her iki beke de aynı talimatları verdik. Stoperler, pasör stoperler daha fazla risk al talimatı otomatik olarak zaten geliyor. İkisine de daha fazla dribbling yap talimatı verdim. Bunu Football Manager'ın İngiltere'de yapılan turnuvasında görmüştüm. Endonezyalı arkadaşlar kullanmıştı. Bayağı da faydasını görmüşler. Normalde ben e, defansif orta sahada kullandığım derin oyun kurucuya daha fazla dribbling yap talimatı vermiştim. Bu sene ilk yaptığım Fenerbahçe kariyerinde de e, derin oyun kurucuya bunu vermiştim ve gerçekten çok performansını arttırıyordu. Gerçekten driblingle alan kat edip asistler, goller atıyordu. Ama tabii stoperde kullanmak daha önce hiç aklıma gelmemişti. Stoperlerde kullandım ve gerçekten etkili olduğunu gördüm. Çünkü top stoperlerinizde ve ön alanda boşluk gördüyse takımı driblingle ileri taşıyabiliyor. Ekstradan baskı oluşturabiliyorsunuz. İki tane ön libero var. Biri defansif orta saha destek, diğeri de derin oyun kurucu destek. İkisinde de daha fazla dribling yap talimatı ve daha riskli pas talimatı var. Daha fazla risk alın amacı derin toplar atmak, bitirici paslar atmak, anahtar, anahtar paslar atmak. Derin oyun kurucuda bunu seçmiyorum çünkü daha fazla risk al talimat gereği burada var. E, defansif orta sahaya da bunu etki, ekliyorum. Tabi burada oyunculara çok bakmayın. E, oyuncuların rolleriyle e, mevcuttaki sahip olduğu özellikler çok uyuşmayabiliyor ama burada tabii genç oyuncuları da yetiştirmeye çalışıp biraz evirip çevirmeye çalıştığımız için burada böyle sıkıntılar var.
Siz oyuncu rolleriyle istenilen, beklenilen şeylerin uyumlu olmasına dikkat edin. İki tane kanat forvet kullanıyoruz. Daha dar alanda oyna talimatı verdim burada. Daha dar alanda oynayıp merkeze geldikleri için bek oyuncularını da ekstra bir alanda buradan açılıyor. Talimatla ne demiştik? Daha geniş alanda oyna demiştik top takımdayken beklere. E, kanat forvetleri de siz kardeşim içeri girin deyince bunları marke eden bek oyuncuları da kanat forvetlerle birlikte içeri giriyor ve bomboş iki koridor beklerin önünde kalıyor. Forvet'te yine yaratıcı forvet ve daha fazla risk al talimatı verdik ve geldik oyundaki e, en hassas noktaya. Birinci hassas nokta ofansif orta saha hücum. Takımdaki en yetenekli, en becerikli, en çok para harcadığınız, özelliklerini arayıp bulurken en çok vakit ayırdığınız oyuncu bu olacak. Çünkü her şeyi yapabilmesi gerekiyor bu oyuncunun. Burada on dokuz maçta on dört gol dokuz asistlik performans göstermiş forvet arkasındaki oyuncumuz. Bu ikinci senesi tabii forvet arkasındaki esas oğlan olarak oynadığı ilk sene. Bir önceki seneki oyuncuyu Real Madrid'e sattık. O da bunun level atlamış, oluşmuş haliydi. Gasel de inşallah en kısa sürede o seviyelere çıkacak. Daha fazla risk al, topu ayağında tut ve boş alanlara koşu yap. Talimatları var. Aslında topu ayağında tut. Genel olarak biz hızlı bir şekilde topu üçüncü bölgeye taşıyoruz ama top Gasel'e geldiği zaman her zaman yapmıyor bunu ama bir es verip etrafını kolaçan etsin diye bu talimatı verdik. Ve ikinci hassas noktada bek oyuncuları. Atletizmi oldukça üst seviyede bek oyuncuları bulmamız lazım. Çeviklik, hız hızlanma etkili olacak. E, driblingin de iyi olması lazım. Burada düşük driblingi olan oyuncular olabilir ama e, gelişim göstermesini beklediğimiz oyuncular olduğu için bazı konularda sabır göstermemiz gerekiyor. Tabii ki de siz normal kariyerlerinizde e, esas e, bek oyuncularınızın şu gördüklerinizden daha iyi olması lazım. Ama çeviklik, hız hızlanma bu seviyelerde olabilir. Bir de Türkiye Ligi'nde iş yapabiliyorsunuz bu şekilde de olsa ama Avrupa'da kesinlikle bu profillerle iş yapamazsınız. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalden öteye geçmeniz için biraz şans gerekecek. Çünkü e, oyuncu rolleriniz ne kadar iyi olursa Avrupa'da da o kadar başarılı oluyorsunuz. Peki oyuncu rollerini anlatmaya çalıştık. Bireysel olarak verdiğimiz talimatlardan takım talimatlarına geçelim. Bir kere takım hücum oyunu oynuyor. Bu cepte. iki. Çok dar bir oyun oynuyoruz. Çok sıkıştınız, patladınız, çatladınız, bir tık genişletebilirsiniz ama bek oyuncularını etkili kullanmak için çok dar alanda oynuyoruz. Burada yaşadığım sıkıntıyı görmek istiyorsanız Fenerbahçe kariyerinin son bölümünde Manchester City ile şuraya kartı bırakırım.
Son final maçı var. Şampiyonlar Ligi final maçı. Ee, orada kupayı biz kazandık ama şöyle bir sıkıntı vardı. O kadar iyi kapatıyorlardı ki bazen pozisyon bulmakta zorlanıyorduk. Top çevirirken zorlanıyorduk. Ee, bu yani artık Şampiyonlar Ligi finalinde City'ye karşı zorluk yaşıyorsunuz ama ligde çok fazla böyle sıkıntı yaşamıyorsunuz. Oyun kurma şeklimiz koşu yoluna pas ve kanatlardan oyun kuruyoruz. Bek oyuncularını sürekli olarak oyun kurulumuna dahil ediyoruz. Atletik, hızlı, çabuk oyuncular kullandığımız için de evet ayağa pas bizim bir e, oyun anlayışımız ama koşu yoluna pas, bu boş alanlara pasları görmekte oyunda etkili bir seçenek. Çok yüksek tempo ile oynuyoruz. Pas şeklimizde kısanın bir üstü diyelim. Yalnız burada şunu yapabilirsiniz. Çok yüksek tempoya direkt gittiniz, takım uyum sağlayamıyor. Olur yani, sıkıntı yaşarsınız. Şu çok yüksek tempoyu bir tık düşürebilirsiniz. Takım alışana kadar, takım bir sezon oynadı, artık sonuç alıyorsunuz. Hop, hemen yüksek tempoya dönebilirsiniz. Üçüncü bölgede ortaları yerden yapıyoruz. Bizim burada ilk tercihimiz yerden yap. İlla yerden orta yapacaklar diye bir durum olmuyor bildiğiniz üzere. on ortanın altısını yedisini yerden yapmaya çalışacaktır oyuncular. Ve bunda da sonuç aldığımı gördüm. Ee, hücum oyuncuları tabii her zaman daha hava toplarına hakim oyunculardan kurulu e, bir takım yapmaya çalışıyorum ama yerden orta yap seçeneğini tercih ediyoruz. Burada duran top kazanmaya çalış. Ya bu sizin tercihiniz artık, e, bu oyunun akışını biraz bozan bir şey olduğu için, taktiği tam göremediğim için duran top kazanmaya çalışı tercih etmiyorum. Ama zaten baskılı oynadığınız için normalden fazla duran top kazanıyorsunuz. Dribbling yapıyoruz. Rakip savunmanın üstüne top sür talimatı veriyoruz. Zaten neredeyse bütün oyunculara daha fazla dribbling yap talimatı verdik veya rolü gereği bu talimat vardı. Daha riskli pas ve daha fazla dribbling yap. Geçiş oyununda burası abi klasik. Karşı pres ve kontraya kalk, en fazla verim veren karşılık. Top hızlıca elden çıkar diyoruz top kalecideyken, çünkü yüksek tempoda oynatıyoruz. Elle kısa oyna yaptım. Burada ayakla kısa oyna da diyebilirsiniz. Elle oyun başlatma on dört olduğu için burada Lopi'ye elle oyun kur dedim. Önde pres yapıyoruz abi. Savunmada çok önde. Çünkü riskli pas yapıyoruz ve bu çok önemli. E, koşu yoluna top atıyoruz. Rakip bir şekilde o topu keserse hemen ön alanda baskı yapıp bu topu geri kazanmaya çalışıyoruz. Bu yüzden burada çok önde savunma yapıyoruz. Pres şiddetimiz çok şiddetli ve rakip kalecide, yani geriden oyun kurmaya çalışırlarken de yani geriden oyun kurmaya çalışırlarken de pres yapıyoruz. Bunun artıları eksileri var. Şimdi tek tek bunları anlatmam. E, ama ne kadar çok pres yaparsanız o kadar e, defans arkası top yeme ihtimaliniz var. Topa dal talimatı var burada. Bu oyuncularınızın biraz kart görme durumuna da bağlı. Şimdi Oyunculara sert oyna derseniz çok fazla kart görüyorlar. Çok fazla kart görme ihtimalleri oluyor. Ama topa dal talimatı verirseniz biraz daha düştüğünü söyleyebilirim. E, çünkü ön alanda şok pres yapmaya çalıştığımız için biraz da rakibi korkutmak gerekiyor. Yani topa dal talimatını verdim. Bu sizin elinizde, bundan vazgeçebilirsiniz. Savunma hattı daha sık önde savun, yani offside çizgisi rakip önde karşılayacağız. Geriye kaçan topları almak için herhangi birini toparlayıcı vesaire de bırakmıyoruz. Geriye yaslan falan da yok. Rakip geliyorsa biz de onların üstüne gidiyoruz. Pres odağında herhangi bir yönlendirme yok. Rakibi orta fırsatı konusunda da abi çok fazla orada pres yapmıyoruz. Bek kanatlarda. Rakip orta yapsın. İçeride karşılamaya çalışacağız. Yani orada gidip ayağına yatıp topu alıp e, bek oyuncusunun alan kaybetmesini istemiyorum. Karşısında dursun. Orta yapabiliyorsa yapsın. İçeride uzun boylu stoperler karşılayacaktır diye ümit ediyorum. Uzun boylu hava toplarına hakim kaleciler de alırsanız o da sizi biraz kurtarıyor. Ee, şimdi birkaç görsel var, onlara bakalım. Aşağı yukarı zaten taktik kafanızda şekillendi. Evet, burada bir hücum şeklimiz var. Hani hep diyordum ya bekler topsuz alanda e, top takımdayken genişte oynayacak diye, bakın. Kanat forvetlere ekstra dar alanda oyna dedim. Burada bekleri içeri çekmiş. Bek, e, yani rakip bekleri içeri çekmiş. Burada eşleşmişler. Ama baktığınız zaman bek oyuncuların önünde bomboş alanlar var ki oyun kurulumunu da buradan yapıyorlar. Burada stoper ikilimiz ve orta saha ikilimiz hep yan yana göreceksiniz bunları. Burada otuz dört numaralı oyuncu da forvet arkasındaki oyuncu sürekli olarak böyle alanlara koşular atıp yani rakibi darlıyor. Mesela şurada bir tane stoper var. on numara forvet oyuncum burada boşta kalmış gibi. Çünkü iki stoper arası açılmış. Burada otuz dört numaraya biraz yaklaşmaya çalışmış. Böyle koşularla rakibin dengesini bozmaya çalışıyor. İkinci pozisyona bakalım. İki stoper, iki orta saha. Burada yine bek oyuncusu bomboş mesela arkada. Gerçi bu pozisyonlarda genellikle böyle olabilir ama burada şunu göstermek istiyorum. Burada bir bek oyuncusu var ve hemen yanında topa sahip olan kanat forvet var. Bundan da bahsetmiştim. Hani top takımdayken genişte oynuyor. Top oyuncudayken daha dara gelip bir kanat oyuncusu veya forvet arkası, forvet arkası oynayan oyuncunun geniş alana kaçmasını, alan bulmasını sağlıyor. Burada kanat forvet geniş alana gelmiş. Burada ikiye iki bir pozisyon. Artık kanat, kanat forvet içeri girip orta yapabilir veya geriye dönebilir burada ama içeri girip orta yaparsa görüyorsunuz burada üçe üç bir eşleşme olacak. Burada arkadan da bir oyuncu girerse bu da girdiğini düşünürsek dörde dört bir eşleşme olacak ceza sahasında. Yine bir gol pozisyonu olma ihtimali var. İlk de, ilkten bir video var, ona da bakalım. Şimdi burada oyuncular yer değiştirdi ve böyle verkaçlar vesaireler top sağa sola geçtiği için şimdi şu hücumda şöyle bir şey şekilleniyor. İki stoper, iki orta saha oyuncusu. Bunlar hep sabit genellikle. Şimdi solda bek oyuncusu genişte oynayıp alan kazanmış. Sağda da bek oyuncusu yine aynı şekilde bomboş. Burada otuz dört numara Kanat forvetin yerine gelmiş forvet arkasındaki oyuncu. Kanat forvet de daha dar alanda oynadığı için burada bu alana gelmiş. Yani e, kanat forvetle forvet yan yana. Forvet arkasındaki otuz dört numaralı oyuncu da üçüncü forvet gibi burada duruyor. Şimdi pozisyonu devam ettirelim. Bek buradaki alanı gösterdi. Şu iki oyuncu bomboş kaldı. Burada dörde dört eşleşme. Gassel'e geliyor top. Tabi forvet arkasında oynayan oyuncunuzun neden en çok yetenekli oyuncunuz, en çok para harcadığınız oyuncunuz olması gerektiğini burada anlıyoruz. Gassel tek dokunuş. Onana kanat forvet. Forvet gibi içeri girdi. Uzak direğe bıraktı. Burada gol geçerli zaten. Ee, bu pozisyonlardan oldukça fazla bulacağız. Devam dedik. Bunlara bakmıştık. Evet, buradaki bir pozisyona bakalım. Bek oyuncusu çizgiye inmiş burada. Arkada bek oyuncusu yine önünde bir alan var. İçeri girebilir. İki stoperimiz ve iki orta saha oyuncumuz. Burada dörde dört bir adam paylaşımı var. dörde dördüz şu alanda. Ama bu alan, bu adam dışarı çıkarsa burada otuz dört numara bomboş olur. Buradan top geleceği için bu adam burayı terk edemiyor alanı. Yani dörde üç üstünlük sağladık. Bedo'ya buradan orta saha oyuncusuna verir. yedi numara genişler burada alır. Şut imkanı var. Bu alan arkaya koşu atar. Buraya çıkartırlar. Yani neden bek oyuncularını geniş alanda oynattığımı anlatmak için çok güzel bir görsel daha. Ee, bütün maç e, özetleri, yani maçı kritik anlarda izlediğinizde bir maçta üç dört tane böyle pozisyon, belki daha fazla pozisyon olduğunu göreceksiniz. Bir sonraki resme geçelim. Yine aynı maç ikinci yarı. İki stoper ve iki orta saha oyuncusu. Burada Haiti Bedoya'ya yuvarlamış topu. E, sol beke bakıyorsunuz, bomboş. Bakın burada e, rakibin kanat forvetleri veya kanat oyuncuları diyelim. Burada çok yakın oynamıyorlar. Tabi birebir markaj yapsa bu alan boşalacak ama burada yakın oynamamanın cezası yine de buraya kadar gelmiş ama yine burada kocaman bir boşluk. Kanat forvetler daha dar alanda oyna dediği için bek oyuncuları da bu alana çıkamıyor. Kanat forvetlerle birlikte içeri geliyor ve otuz dört numaraya bakıyorsunuz. Aslında birisi varmış gibi gözüküyor ama bomboş burada. Boş alanda e, bek ve stoper arasında koşu atıyor. Forvet burada diğer stoperi oyalarken burada otuz bir numaralı stoperde e, yani buna gideyim mi gitmeyeyim mi, alanımı mı koruyayım, koruyayım sürekli bu ikilemlerde olacak. Bir sonraki pozisyon. Bu bakın güzel bir örnek. Çok kapalı bir savunma var burada karşımızda. İki stoper, iki orta saha. Bakın burada yine yan yana gelmişler bek oyuncularıyla birlikte paslaşmak için. Yine burada sayısal üstünlüğümüz var bu arada ve ceza sahasında altı kişiler. Çok kapalı bir savunma. Ama e, Bedoya buradan dönse merkeze, stoper bomboş. Buradan en sağdan en sola oyun dönebilir. Buradan şut imkanı olabilir. Bu şekilde çevirdiğimiz zaman rakip de bir sağ bir sol yapınca mecburen burada alan vermek zorunda oluyor. Kapalı savunmalara karşı da yerleşip bu şekilde hücum yapıyor takım. Bir sonraki görsel, evet, buna gelmeden önce şu iki görsele bakalım. Şimdi burada bir görsel var. Az önceki videonun ilk hali. İki stoper ve iki orta saha oyuncusu. Bakın hep yan yanalar bunlar. Ayrılmıyorlar ama diğer oyuncular sürekli alan değiştirebiliyor. Yine bek oyuncuların önünde boşluk var ama burada rakip e, kanat oyuncuları biraz daha yakın. Yani burada belli markaj verilmiş. Bakın Adana Demirspor olması lazım burada rakip. Çok yakın oynatıyorlar bizim oyuncular ama tabii burada da bu oyunculara yakın oynatmak ekstra bir şey olabilir. E, önlem olabilir. Hatta kanat bekle, e, kanat forvetleri de biraz böyle salmış gibiler. Çünkü burada otuz dört numara yine gelmiş burayı karıştırmaya. Stoper burada kalıp iki, şu iki alanı daraltmış. Pozisyonun devamını göreceğiz. Bu pozisyon da çok güzel bir pozisyon bu arada. Golle sonuçlanmıyor ama eğer bekleri genişte karşılayan oyuncular olursa, yani şu bekler de genişte bekleyip alanı kapatmazsa neler olacağını birazdan göreceğiz. Evet, burada da yine bir hücum organizasyonu var. Bakın. İki stoper, iki orta saha. Alıştınız artık buna. Bek oyuncusunu görüyorsunuz değil mi? Bomboş bir alan var burada. Abdullah isterse buraya atabilir bek oyuncusuna. Ya da buradan şuraya otuz iki numaranın koşu yoluna. Yine bu otuz iki numara bizim e, kanat forvet. Yok, otuz sekiz numara. Evet, bek oyuncusu otuz iki numara kanat forvet. Burada otuz dört numara da gelmiş buraya. Şurayı karıştırmış görüyorsunuz. Kanat forvet, forvet ve forvet arkası şu daracık alanda üçlü. Ama şurada bir top gelirse de burada otuz iki numara koşup ya içeri çevirecek ya da artık orada tamamlayacak. Son videomuza bakalım. Evet. Şu pozisyonun devamı. Şuradaki pozisyonun devamı bu. Bakın ne demiştim? Bek oyuncusu eğer e, kanat forvetle böyle çok yapışık oynamazsa, çünkü bazı pozisyonlarda birebir olduğunu gördük. Burada Mesut ne yaptı mesela? Abdullahu direkt Mesut'a bıraktı. Bek oyuncusu burada. Yani şu alanı kapatmadı. Buradaki bizim bek oyuncumuza, burada bizim bek oyuncumuzun alanını kapatmaya çalışıyor. Hani gelirse içe kat etmesin, çizgiye yönlendireyim diye. Devam ediyoruz. otuz dört numara burada on sekiz numarayı darlıyor. Bunun bu alanı kapatmasını engelliyor. Çünkü bunun pas açısını falan kapatmasını engelliyor. iki numara da geç kalıyor. Çünkü oyun hızlı akıyor. on numara bomboş bir alan kalıyor. Şurayı kapatamıyor çünkü bakın. Burada gol olmadı ama pozisyon çok güzel. Şu, şu otuz dört numaranın şu on sekiz numarayı darlaması Bak burada önüne geçiyor. Pas alacakmış gibi. Bu da şu alanı kapatamıyor bu yüzden. Ve bir sonraki karede de Pineiro topla buluşuyor. Çok da güzel bir pozisyon. Ama golle sonuçlanmıyor. Maç içerisinde eğer beklerin koşu yollarını kapatmaya çalışırsa rakip takım bu şekilde merkezden dikine riskli paslarla pozisyon buluyoruz. Diğer türlü de beklerin içeriye çevirdiği ortalar, içeriye yerden yaptığı ortalar veya verkaçlarla ceza sahasına girilip çekilen şutlarla bir sürü gol buluyoruz. Ki attığımız gol sayıları, oyuncuların attıkları gol sayıları da ortada. Bek oyuncuların skor katkıları çok üst düzey oluyor bu dizilişte, bu taktikte ve forvet arkasındaki oyuncunun attığı gol sayıları e, en yüksek gol sayıları oluyor. Burada tabii sezon başı olduğu için daha ligin e, yani dört beş maç oynamışız burada. Çok fazla bir gol sayısı olduğunu görmüyoruz ama daha ligin işte dört maç beş maç falan oynayan oyuncular var. Bu taktiğe bir de duran top yaparsanız çok daha iyi hale gelebilir. Görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.